Merhabalar. Bugün Çanakkale Ayvacık'tayız. Yanımda bir abim var ve oğluyla birlikte röportajımıza katılacaklar. Öncelikle onları tanıyarak röportajımıza başlayalım. Evet abi, sizleri tanıyalım.
Mesut Yavaş ben. Ayvacık merkezde hayvancılıkla uğraşıyorum. Yani
Teşekkürler. Oğlunuzu tanıyalım.
Alper Yavaş, ben sekizinci sınıfa gidiyorum.
Teşekkürler. Öncelikle abim, e, Manav Yem'le nasıl tanıştınız ve e, kaç yıldan beri Manav Yem kullanıyorsunuz?
ya ben zaten hayvancılığa dört yıl önce başlamıştım. Ee, yaklaşık beş altı ay sonra Şaban Bey'le tanıştık. O gün başladık yem almaya. Ee, arada birkaç kişiyle de başka firmalardan da yem aldık ama tekrar Manav Yem'e döndük. Dönmemiz gerektiğini hissettik, hissettik yani.
E, teşekkürler. E, peki Manav Yem'in hangi ürünlerini kullanıyorsunuz?
E, tahıl süt ve tahıl besi. Ben hem süt hem e, besi yapıyorum.
E, peki bu yemleri kullanmanızdaki e, sebep ne? E, hangi yönden verimli olduğunu düşündüğünüzde bu yemleri kullandınız?
Valla en iyi şekilde, benim kafama göre en iyi şekilde randımanı aldığımı düşünüyorum ve e, maliyeti iyi gibi geliyor bana, yani düşük gibi geliyor.
Peki umduğunuz verimi alabiliyor musunuz?
Dolayısıyla yani evet, tabii ki.
Tamamdır. Teşekkürler. Peki oğlunuz soru soralım. Peki e, büyüdüğünüz zaman siz de hayvancılık yapmak istiyorsunuz mu?
Ee, Ben büyüdüğüm zaman veteriner olmak istiyorum ve bu işletmeyi devam ettirmek istiyorum.
Çok güzel. Peki abi e, son olarak e, Manav Yem kullanmak isteyen müşterilere ne söylemek istersiniz?
Valla piyasadaki yemlerden hiçbirinden aşağı değil. Hatta daha üstünde diyebilirim. Tabii ki e, rasyonla falan da e, şey yapıyorlar, yardımcı oluyorlar. Kendi şeyleri var, e, rasyoncuları var. Dolayısıyla yani oturup adam gibi konuşup yani bir yol tutmaları lazım. Yoksa kafadan dolmayla veya kitaptan okumayla olmuyor bu işler. Yani bence hiç uğraşmalarına gerek yok vatandaşın. Manav yerine gelsinler, güzel güzel anlaşsınlar, kendi yemlerini söylesinler, oradan alsınlar. Yani ben öyle yapıyorum.
Çok teşekkürler. Peki tavsiye eder misiniz?
Tabii ki tavsiye ederim. Yani ben tavsiye etmeyeceğim şeyi niye kullanayım? Öyle değil mi?
Çok güzel. Çok teşekkürler. Sağ olun. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.